Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi çok çok öpüyorum sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz sevgili platonikler anlık durum. Yine yorumlara bakarak e, çekeceğim sevgili arkadaşlar. Diğer e, videomuzda şu olacak. Aklımdaki işte aklımdaki senin aklındaki sana karşı ne düşünüyor, seninle alakalı bir sonu var mı diye çekeceğim. İlk konumuz bu platonikler. Bir sonraki videoda işte o aklımdaki durum olacak. İki tane destem var sevgili arkadaşlarım. Siz güzelce odaklanın diyorsan ki işte ben buna odaklandım ya da buna işte enerjim şekilde güzelce enerjini gönder, gerisini bana bırak. Sen şimdi odaklan. Bu bir kolektif açılım, unutma. Ee, bir de sevgili arkadaşlar bu falın sonunda bir de bilgilendirme yapacağım. Hangi tarz sorular işte tarotta çıkıyor? Hangi tarz soruları sormamalıyız? İşte hangi tarz soru sana tam net bilgi verir? Bunları da aktaracağım. E, çünkü özel fala gelenler hala böyle soru sormayı bilmiyor. Bazıları, diğer gelenler güzel soruyor. Onlar direkt çat çat cevap oluyor. Bazıları geliyor arkadaşlar. Yani <laughs> neyse onu konuşacağız. Siz güzelce odaklanın. Yoksa uzayacak o yüzden. Hadi bakalım. Anlatacağım hepsini. Tamam, odaklandın. İlk olarak bu Lila'dan başlayacağım. Evet. Şimdi sevgili platonikler bakalım. Sizinki ne düşünüyor? Bunun kafasına neler geçiyor? Hadi bakalım. Kartları karıştırıyorum. Şöyle diziyorum. Dört tane çekiyorum arkadaşlar. Hadi güzel çık. Değnek şövalyesi. Para üçlüsü. Azize kartı ve kupa kralı kartı. O güzel çıktı. İyi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var anlık durumda. Yoğun bir şekilde aklındasın. Çok da platonik gibi de gelmedi bana. Tek taraflı gibi gelmedi söyleyeyim. Ee, şöyle bir durum var. Karşı taraf çok senden geri kaçıyor. Değnek şövalyesi uzak duruyor. Ama seni çevresiyle de çok konuşuyor. Para üçlüsü. Yani garip olan bu arkadaşlar. Şöyle dur kaydırayım. Yani tam böyle aslında e, senden kopmuyor da sana gelmiyor da ama senin muhabbetini döndürüyor da para üssü. Fakat senin muhabbetini döndürürken kötü konuşmuyor. İşte şöyle böyle yapmıyor. E, çok diyor tatlı bir insan diyor. Azize kartı. Çok da diyor iyi de niyetli. Aslında diyor beni de çok seviyor biliyorum. Bana diyor duyguları diyor çok yoğun kupa kralı kartı. Bir tık diyor geri çekiliyorum. O da tam diyor duygularımdan diyor emin olmadığım için. Aslında seni beğeniyor.
Ve dürüst de bir insan bu arada aklındaki insan, yani sevdiğin insan öyle şey bir tip değil. Kaypak bir tip değil arkadaşlar. İyi niyetli biri ama tam emin olmadığı için sana yanaşmıyor. Senin duyguların yüzde yüz. Sen onu çok seviyorsun ve hayatımın diyorsun aşkı bile olabilir. Yani o kafadasın. O da bunu biliyor ama ben tam diyor emin değilim. O yüzden adım atamıyorum. Biliyorum çünkü beni diyor çok sevdiğini. Bu konudan kaynaklı diyor geri kaçıyor onu üzmemek için. Seninki böyle söylüyor. Ölüm kartı, kupa beşlisi, güneş kartı ve paradoks. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim. Bir kere bundan adım gelecek. Yani seninle konuşacak. Bunu bil. Ama bunun karar vermesi çok gelgitli olacak. Yani bir gün sana çok güzel yeşil ışık yakacak. Bir gün bakacaksın kırmızı ışık. Bir, bir gün bir bakacaksın ortalıklarda yok, nötr. Yani bunlara alışkın ol. Bunları lütfen e, böyle şey yapma. E, abartılı göze bakma. Niye böyle yaptı? Amacı ne falan tribine girme. Ölüm ve kuvvesi diyor ki tribe girmezsen, bunları çok sorgulamazsan kesinlikle diyor sana adım atacak güneş kartı. Çünkü bu insan seni düşünüyor. Hep söylüyorum. Bir insan bir insanı kale almazsa arkadaşlar adını bile hatırlamaz. Bana ne ya der, geçer gider. Yani sen sevmediğin birini düşünüyor musun? Benim aklıma bile gelmez arkadaşlar. Yani umurumda bile olmaz. Düşünün yani, sizin de öyle. O yüzden bu kişi seni beğendi. Seninle de olmak isteyecek ama çok gelgitli olacak. Yani güneş paradoks diyor ki aşk yaşanacak ama çok gelgitli olacağı için hemen diyor adım atmayacak. Bunu bil. Acele beklentin varsa olmaz. Bekleyeceğim. Bak ölüm ve kuvvesi çok bekleyen, didik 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 eden birisi. Çok böyle düşünüyor, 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 düşünüyor. Böyle bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ondan sonra adım atıyor. Devam edelim. Evet. As adam kartı. Kupa onlusu. Para dörtlüsü. Hadi bakalım. Bak bir tane daha attı. Onu da alacağım. Kupa dokuzlusu. Dur kaydırayım. O kartı alalım arkadaşlar. Hı. Bir tane de şey çıktı. Değnek kralı. Şunu alayım böyle. Görünüyor mu? Okey. Evet. Arkadaşlar sevdiğiniz kişi çok duygusal birisi. Bak gerçekten yani öyle sert biri değil. Çok duygusal. Her şey onu etkiliyor. Her şey onu çok böyle e, yani kırabiliyor vesaire falan. Aslında o seni düşündüğü için sana hemen adım atmıyor.
Yani benim amacım onu diyor duygularını diyor dolandırmak, onu üzmek, kullanıp diyor atmak değil. Ben çok diyor bu konuda diyor suistimal edildiğim için asıl adam kartı. Yani işte biriyle olup da beklentiye girip girip işte bak benim seninle bir amacım yoktu, işte ben seni sevmiyordum gibi gibi çok diyor durumlara maruz kaldığım için kupon ve paradoksu kartı. Bundan ötürü hemen diyor ona yanaşmıyorum. Yoksa çok diyor basitti. Sana işte aşığım, ölüyorum, bitiyorum, bir tanem ömrüm, bunları diyor demek çok kolaydı. Ama ben onu kırmamak için diyor uzak durdum. Fakat beklerse, acele diyor etmezse kesinlikle diyor aramızda bir şeyler olacak. Kupa dokuzu ve değnek kralı. Yani arkadaşlar gerçekten son nokta. Böyle bir insan bulmuşsunuz. Adım atarsa görüş. Yani hep söylüyorum size. Ben özel fallarda bile söylüyorum. İnsanlar çok kötü. Özellikle erkekler. Kızlara buradan söylüyorum. Gözünüzü yüz açın. Bak dört aç değil, gözünüzü yüz açın arkadaşlar. Her seninle evlenmek isteyen seninle evlenmek istemiyor. O an yol yapıyorlar. Dikkatli olun. Yani bu çocuk işte artık neyse, neye göre dinliyorsa ki büyük ihtimalle kadınlar zaten bizi dinliyor. Yani bu çocuğu ben sevdim. Buradaki kartlar da onun kendi hayatını anlatıyor. Bu ciddi kafada bir insan. Yani biriyle olduğunda ciddi bakıyor. Normalde erkekler bakmaz biliyorsun. Hemen böyle lay lay lom bakar. Kadınlar daha çok bakar. Ama bu ciddi kafada tam diyor emin olayım zaten diyor aramızda diyor güzel şeyler olacak. Direkt seninki böyle söylüyor. İyi güzel. Hadi bakalım son kartları çekelim. Hadi son kartlar da güzel çıksın. Değnek sekizlisi. Değnek ikilisi. Hadi bakalım son kart güzel çık, bizi sinirlendirme. Aferin. Değnek altılısı bak görüyorsun. Bombastik. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. E biliyorsunuz tarihlere girmiyoruz. Çünkü tarihler çıkmıyor. E, yani yalana gerek yok. Şunu söyleyeceğim. Hemen değil ama kesinlikle bir adım olacak. Değnek sekizli ve adım atarken de öyle yalandan ne yapıyorsun değil. Ben düşündüm, taşındım. Seninle bir şeyler yaşamak istiyorum. Yani bu aşkın adını koymak istiyorum. Değnek ikilisi kartı. Çünkü ben uzun zaman bekledim. Kararımı verdim ve sana karşı duygularımın sevgi değil de aşk olarak olduğunu hissettiğim ve düşündüğüm için Aşıklar Değnek Altısı seninle görüşmek istedim. Şimdi aşk biliyorsun sevgiden daha büyük. Yani sevgiyi arkadaşlar herkese hissedebiliyorsun. Ama aşk çok başka. Aşkın biliyorsun ki güzellikle, çirkinlikle alakası yok. Çok başka duygular. Yani bu insan sana aşık olacak. Senin platonik olduğun, o gözünde büyüttüğün, beni kale almıyor dediğin insan senin hayatına girecek. Bak kartlarını görüyorsun. Bak. Yani. Ve yanınıza çekiyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Ben de öyle yalan dolan yok. Bazıları diyor işte kart saklı. Ne kart saklayacağım ya Allah aşkına. <laughs> Tövbe tövbe.
Bu da yeni çıktı. Ne kart saklaması ya. Hani kart saklasam şu kartı mı çekeceğim Allah aşkına, asadımı mı çekeceğim? Gördüm bak, yanında çektim. Bunlar çıkıyor. Şimdi bir iki tane de şey çekelim. Evrenin mesajı. Kupa yedilisi ve denk dokuzu. Kupa yedilisi diyor ki kendini rahat bırak. Enerjin onunla denk, onunla olacaksın. İnanmıyorsun onun olacağını ama kader sana diyor gösterecek denk dokuzu. Ya sen aslında inanıyorsun da e, çok kalbin kırıldığı için böyle yalandan ümide girmek istemiyorsun. Çünkü ne zaman ümide girsen hep olmadı diye düşünüyorsun. Haklısın. O yüzden böyle kendini çok beklentiye sokmuyorsun. Ben bu lila destesini arkadaşlar bunları gördüm. Ne çıkarsa ilettim. Detaylı yorum için melysid nokta com Sibel'den bana ulaşabilirsin. Şimdi hemen şu diğerine geçelim. Hadi bakalım, inşallah çok güzel çıksın. Evet, karıştırıyorum. Bakalım platonikle alakalı neler söyleyecek kartların sana. Atayım şöyle. Para sekizlisi, kupa beşlisi, kupa yedilisi ve kılıç sekizlisi kartı. Evet. Ha, olaylar kritik. Arkadaşlar sevdiğiniz insan iki insanın arasında kalmış. Sen ve bir tane sevdiğin arasında kalmış. Bak direkt bunun anlamı bu ee, sevgili arkadaşlar. Çok dikkatli dinleyin. Para seksi kubesi kart diyor ki sana karşı da duyguları var. Ama e, birine karşı daha duyguları var. Kupa yedilisi. Bu insanla yeni tanışmış. Yani seni ona göre eski, daha eskiye göre tanıyor. Hani seni daha çok uzun süredir tanıyor. Bu hayatına da giren kişiyi de yeni tanıyor. Yani öyle eski falan, eski sevgilisi falan değil arkadaşlar. Çok diyor arada kaldım. Senin için şunu söylüyor, senin için. Çok diyor mantıklı birisi. Bu yüzden diyor aklımı karıştırıyor ama diğerinde diyor enerjisi diyor çok yüksek kupa yedilisi kartı. Yani ikinizin arasında kalmış bak. Kubesi ve kılıç sekiz kartı. Bu olay biraz farklı çıktı. Devam edelim. Para onlusu, şeytan kartı, as adam kartı ve değnek prens kartı. Ha, arkadaşlar ya bu biraz kritik. Vallahi kritik.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu var. O şu anki beğendiği insan çok relax bir insan. Yani o insanla olursa onunla her istediğini yapabilir. Yani siz benim ne demek istediğimi şu anda anlıyorsunuz. Çok öyle açık açık konuşmak istemiyorum. E, biliyorsunuz arkadaşlar, hani bize yakışmaz öyle açık açık konuşmak. Şunu söyleyebilirim. O insan hayatını aldığında onunla her şey yapabilir. Yani rahat bir karakteristik yapıya sahip o karşısındaki insan. Bu kişi de diyor ki sevdiğin insan, ben zaten çok diyor genç bir insanım. Benim hayatımda diyor böyle şeyler diyor olmalı zaten. Yani öyle diyor cid-, ciddiyetti, işte bir aşktı, meşktı falan yani. Ben diyor ne yapacağım ki diyor onlarla ya falan kafasında bak. Paronus ve şeytan kartı. Aklını bu kişi karıştırdığı için senden uzak duruyor. Sen onun yine aklına geliyorsun. Ama o diğeri daha ağır basıyor. Bak Asadan ve Değnek Prensi, ben diyor senin için onunla diyor olursam çok diyor sorumluluk altına girmem lazım. Sorumluluk altına girersem de mutlu olamayacağımı diyor hissetmem de gerekiyor. Yani her şeyi de göze almam da gerekiyor. Öbür türlü diyor şikayet edersem şikayet de edemem. Çünkü ben zaten bunu diyor bilerek hareket ettim diyor Değnek Prensi kartı. Bundan kaynaklı arkadaşlar şu anda sorumluluk altına girmek istemediği için sizinki o kişi daha ağır basıyor. Bak şeytan. O daha relax birisi. Hadi bakalım devam edelim. İmparatoriçe. Bak kartlar konuşuyor. Bak ben bir şey diyor muyum? Bak kart kendi anlatıyor. Para ikilisi, Aziz kartı ve değnek onlusu. Eğer diyor ciddi bir kafada olsaydım, eğer diyor biraz daha diyor yaşım diyor büyük olsaydı kesinlikle diyor onu seçerdim. Senin için söylüyor. Kesinlikle diyor onu seçerdim. Ondan diyor iyisini de bulamazdım. İmparatoriçe kartı, ama çok genç olduğum için ve hareketli de olduğum için para ikilisi kartı, hiç diyor bu toplara diyor girmek istemiyorum. Kendimi bunaltmak istemiyorum. Çünkü ben diyor ciddi bir aşka hazır değilim. Benim amacım birinin ahını almak ya da e, iyi niyetli bir insan diyor kullanmak değil. Aziz ve değnek onlusu kartı. Ama karşı taraf diyor zaten diyor e, yani kendini bu konuda diyor olgunlaştırmış. Hayata diyor çok diyor farklı çerçeveden bakan bir insan. Ben onunla diyor yakınlık da kursam kurmasam da ilişkimiz biterse diyor onun diyor ahını almam. Çünkü bu kız ya da işte erkek neyi nasıl dinliyorsan o zaten diyor belli şeyleri diyor aşmış bir karakter. Yaşamış da bir insan. O yüzden ben onu diyor yakında olsam, onunla diyor samimi de olsam çok diyor kale almaz bittiğinde. Ama senin için burayı dinle. O, ben onunla diyor yapsam senin için İmparatoriçe kartı, onda diyor büyük travma oluşabilir. İlişkimiz bittiğinde bana diyor ah da edebilir, beddua edebilir. Bak işte bana bunu yapmıştı, bana şunu söylemişti. Bu toplara girmemek için diyor değnek konusu olabildiğim kadar diyor uzak duruyorum.
Yani arkadaşlar gerçekten kart kendisi anlattı. Bak ben bir şey yaptım mı? Yorum bile katmadım. Bak görüyorsun. Kartın kendisi bunu anlatıyor. Yani bu kartın direkt anlamı bu. Devam edelim. Ermiş kartı. Yıldız kartı. Kupa onlusu ve ağaçlar kartı. Bir dakika kaç tane çektim? Hı, tamamdır. Evet. Ama asla da sana öyle kötü bir söz de söylemiyor. Onu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Yani senin mutlu olmanı istiyor. Hayatında kurmanı istiyor. Çünkü sen çok hayat kurmak istiyorsun. Olabilir. Bu senin tercihin tabii ki. Allah herkesin her şeyi gönlüne göre versin arkadaşlar. Evlenmek isteyenlere evlilik nasip etsin. İşte aşk yaşamak isteyen aşk nasip etsin. Yani bunun yaşla alakası yok. Olgunsan yirmi yaşında bile evlilik yapabilirsin. Yani bu senin güzel kalbine kalmış bir şey. Buradaki kartlar sana aşık öldü bitti kapında yatacak anlamda bir kart değil sevgili arkadaşlarım. Her aşıklar, her kupa onlusu biliyorsun ki bu anlamı teşkil etmiyor. Bunu hep söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Ermiş ve Yıldız diyor ki senin mutlu olmanı çok istiyor. O zaten hayatını diyor kursa diyor. Ben o zaman diyor çok mutlu olurum. Kupa onlusu kartı. İsterim ki hayatını diyor çok mutlu olsun aşıklar kartı. Yani buradaki güzel kartlar temelli. Yani senin mutlu olman için bir dua enerjisi. Yoksa bunlar işte sana gelecek. Hani böyle senaryo yazanlar var ya, işte o kızı bıraktı sana geldi falan anlamı değil sevgili arkadaşlarım. Yani direkt olarak mesaj bu şekilde. Yani bu deste böyle. Şimdi evrenin mesajını çekelim. Evet. Para dörtlüsü ve kupa ikilisi. Bak. Para dörtlüsü diyor ki senin diyor kaderindeki diyor insan bu değil. Kaderini diyor zorlama. Yoluna diyor bakmasını bil. Çünkü sen zaten diyor mutlu olacaksın. Kupa ikilisi ama bu insanla değil arkadaşlar. Yani bu insanı diretirsen çok acı çeker. Çünkü illaki stok yapacaksın. İllaki onunla alakalı bir şeyler duyacaksın. Bu da çok üzücü biliyorsun. Kabul et ve yoluna bak. Bu. Direkt bu çünkü inşallah hepiniz Lila'yı seçmişsinizdir arkadaşlar. Bu biraz kritik çıktı. Böyle söylüyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım. Diyorsan ki ben yüzde yüz nokta atışı bekliyorum özel fallarda. Lütfen bana her şeyi anlat diyorsan arkadaşlar soru sormayı bilmiyoruz. Üzülerek söylüyorum. Bunu herkes üstüne alınmasın. Zaten ben soru sormayı bilmeyenleri falın sonunda söylüyorum. Bakıyorum yine diyorum ki bak bu diyorum olmaz, bunu yanlış sormuşsun falan. Eğer bunu demiyorsam özel baktıranlara sende bir sorun yoktur. Yani soruların doğrudur. Arkadaşlar açık konuşacağım. Lütfen dikkatli dinleyin. Şimdi sizin hayatınızda bir insan yoksa, aklında bile biri yoksa ben senin evlilik hayatına bakamam. Bakamam. Çünkü senin hayatında biri yok, sevdiğin yok, aklında kimse yok. Bu çıkmaz.
Ya sorular aynen şöyle arkadaşlar. Hiçbir aşk hayatında kimse yok. Bir şey de yok. İşte benim evlilik hayatım nasıl olacak? Yani sen evlenmemişsin, barklanmamışsın. Şunun olmamış, bunun olmamış. Nasıl ben buna bakabilirim ki? Yani değil mi? İkincisi, yüz tane erkek ismi sorulması. Bak bunu ben hiç erkeklerde görmedim arkadaşlar. Erkekler geliyor. Buradan da bütün kardeşlerimi selamlıyorum. Erkek kardeşlerimi. Geliyor adam. Bir tane kadın soruyor. Bir de kariyer soruyor. Bitti. Sonra zaten bayılıyor falan diyor. İyi ki varsın, çok sağ ol. Bitti. Arkadaşlar gelenler, bak yalan söylüyorsam ne olayım? Gelenler bazıları arkadaşlar. Geliyor bu kadar yüz tane erkek. yüz tane erkek. En altında hayatıma kim girecek? Evlilik hayatım nasıl olacak? Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Tarot enerji işidir. Tarota kafana göre soru soramazsın. Böyle bir şey yok. Yani biz burada elli saat onlara kart çekemeyiz. Kart kalmıyor zaten, anladın mı, onlara baka baka. Bunu sorarsan asla verim alamazsın. Dünyanın tarot kraliçesi olsa bile senin o falına bakamaz. Enerji kopuyor çünkü, anladın mı? Bunu yapma. En fazla iki tane isim sor. En fazla. Bunu sorarsan çok güzel cevap alacaksın. Ve çok bayılacaksın ama öbür türlü bu kadar yazıyorsun. yüz tane erkek ismi yazıyorsun. İşte evliliğim kimle olacak diyorsan bu kafalardan çıkalım arkadaşlar. Herkesin de evlilik hayatı olacak diye bir şey yok. En gıcık olduğum soru şu. Evliliğim kimle olacak? Yani nereden biliyorsun? Belki senin hayatına biri girmeyecek. Yani şunu soracaksınız. Bak ben size söylüyorum. Evlilik kapım açık mı? Evlilik hayatıma biri girecek mi? Bak bunu sorarsan mükemmel cevap alacaksın. Çünkü sen orada o kadar eminsin ki olacak mı diyorsun. İşte evliliğim kimle olacak? Yani o kadar eminsin ki çıkacağını ama çıkmıyor arkadaşlar. Herkese bu çıkmaz. Bir diğeri de bu. Ee, öbür soru hangisiydi ya? Diğeri de arkadaşlar sektör, kariyer. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu soru da çıkmaz. İşte hangi sektörde çalışacağım? Bu ancak astroloji çıkıyor. Burada da biliyorsunuz ki doğum haritasına işte erişiyorsun, ona giriyorsun, buna giriyorsun. Orada hesaplamalar falan oluyor. Düşün bak ne kadar uzun bir süreç. Hani burada kartta mı çıkacak? Nasıl olur? Senin aklında iki tane sektör olur. İşte bir A işi ve B işi. Bana dersin ki ya Sibel bak benim aklımda iki tane iş var. Bir bakar mısın? Arkadaşlar seve seve. Seve seve senin o sektör sorularına kart çekerim. Ama öbür türlü sen bana bir şey vermeden ben bunu bilemem arkadaşlar. Ancak başarılı olur musun olmaz mısın buna bakabilirim. Yani siz bizlere yardımcı olun ki fallar çıksın. Hiç yardımcı olmadan, hiç güzel soru sormadan verim beklemeyelim arkadaşlar. Genel çıkmaz. Aile hayatım, sağlık hayatım. Bu ne ya? Bak bunları da çok sinir oluyorum.
Üzülüyorum ya, para veriyorsunuz ya, üzülüyorum. Güzelce sorularını sor, detay detaylı anlat. Sibel şöyle oldu, onu da anlatmak zorunda değilsin. Yaz bana hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne olacak. Ya ben sana var ya sabaha kadar kart çekerim ya. Arkadaşlar hiçbir soru atlanılmıyor zaten. Hani ben öyle yalandan da bakmıyorum. Baktıranlar da biliyor. Hiç öyle yorum katmıyorum. Kartı açıyorum zaten, kart söylüyor bana her şeyi. Şöyle olacak, böyle olacak. Bak kartın diyorum böyle mesaj veriyor. Bitti. Ama öbür türlü sen hiç bana bir şey sormuyorsun. Ve bir de böyle abuk sabuk sorular soruyorsun. O soranları söylüyorum arkadaşlar. Herkes üstüne alınmasın. Sonra diyorsun ki çıkmadı. E sen abuk sabuk soru soruyorsun. Sen daha evlenmemişsin, barklanmamışsın. Çoluğunu çocuğunu soruyorsun. Arkadaşlar böyle bir soru var mı Allah aşkına ya? <laughs> Hani böyle yapmayalım ya. Vallahi ben çok gülüyorum. Bunu yapmayalım, tamam mı? Eğer bu benim dediğim gibi sorarsan direkt çıkacak ve sen bana teşekkür edeceksin. Çıktı sağ ol diye. Bu en son konuda canlı arkadaşlar. Bunu son kez söylüyorum. Çünkü gerçekten böyle sinirleniyorum bu tarz tiplere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki her pazartesi gece on bir buçukta sevgili Woods'ide'la, biliyorsunuz o benim canım ciğerim kardeşim. Onunla biz canlı açıyoruz. Sizden ricam, gerici enerjin varsa, boğucu, baskıcı, işte sürekli yüz kere yazan bir enerjin varsa rica ediyorum bizi tercih etme. Kavga çıkartacaksan, huzursuzluk çıkaracaksan lütfen beni izleme. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten çok dürüst ve mert bir kadınım. Böyle de olduğumu düşünüyorum. Ben haksızlığa gelemem. Orada sen geleceksin, bütün kinini bize kusacaksın. Ben orada eyvallah çekemem arkadaşlar. Bu benim tarzım değil. Tamam mı? Bunu yapmayalım. Diğer e, durumda diyelim ki sen bana özel fala geldin. Orada benim yorumumu beğenmedin, olabilir. Sorun yok. Ama gelip de canlıdan beni izleyemezsin. Bana soru soramazsın. Çünkü ben oraya gelip de baktıran hiç kimseyi unutmuyorum. Bak hepsi hafızamda. Hepsi. Sakın sakın ha. Çünkü bir tanesi öyle yapmaya çalıştı. Arkadaşlar ben cidden o tarz bir değilim. Yani beni lütfen başkalarıyla karıştırmayın. Ben gerçekten net bir insanım. Yalandan orada para kazanmak için aşkım bir tanem ömrüm hoş geldin yapamam. Bana yakışmaz. Gidecek bu kişi bana orada saydıracak. İşte şöyle oldu böyle oldu. Gelecek orada aklımdaki kişi, böyle şeyler yok arkadaşlar. Bunları sevmiyorum. Bunlara dikkat edelim. Bunlara dikkat edersek her zaman cidden yanınızdayım. Her türlü destekte olmaya çalışırım. Yani ben sizler için zaten yüz kredi indirdim arkadaşlar. İstesem üç yüz kredi yapardım. İki tane bakardım orada. İki tane bakardım, günü kapatırdım.
Yemin ediyorum iki tane fal bakardım üç yüz kredide. Günü orada kapatırdım, bitti. Herkes gelsin de yüz kredideyim. Yani benim yüreğim böyle arkadaşlar ama hala işte Sibel şöyle yaptın, Sibel böyle yaptın, bilmem yok agresifse. Agresifleştirmeyin abi. Geliyorsunuz canlıda orada sinirlendiriyorsun, sonra işte agresifsin. E yapma o zaman. Gıcık gıcık hareketler yapma o zaman, ben de agresif olmayayım. Yani o diyenleri diyorum sevgili arkadaşlarım. Sizleri çok öpüyorum. Her şey muhteşem kalbiniz gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.